Melahat GÜLTEN Ceylan, Türk sinema oyuncusudur. 2 Ocak 1946'da Rize'de doğan Ceylan, lise eğitimi gördü. 1962'de başladığı oyunculuk kariyerini 1997 yılındaki ölümüne kadar sürdürdü. Türk sinemasının yan rollerdeki başarılı kadın oyuncularından biriydi. Rol aldığı karakterleri içerisinde kötü ve kurnaz rolleri hatırlanacak türdendir. Güzel, alımlı, çekici, akıllı ve kolay oyuna getirebilen rolleri canlandırmıştır. Tarihi filmlerden, aksiyon ve dram türlerindeki filmlere kadar geniş yelpazede Türk sinemasına hizmet etmiştir. Güzelliği ve oyunculuğu ile ön planda kalmış, üstelik bunu yan rollerde oynayarak gerçekleştirmiştir. 24 Temmuz 1997'de İstanbul'da 51 yaşında ölen Ceylan'ın mezarı Maltepe'de Başıbüyük Mezarlığı'ndadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.